Herkese merhaba. Bugün, A101 4 Mart Perşembe günü, indirime girecek aktüel ürünler kataloğunu inceliyoruz. İyi seyirler arkadaşlar. High Level 43 Full HD Android Smart LED TV 2299 lira. High Level 32 inç uydu alıcılı LED TV 1299 lira. Reeder P13 Blue Max 2020 cep telefonu 1699 lira. Xiaomi Mi TV Stick 299 lira. Piranha Bluetooth hoparlör 59,95. Lenovo kulaklık 29,95. Piranha tripod telefon tutucu 12,95. Piranha Bluetooth kulaklık 34,95. SEGSNF 4500A Plus No Frost buzdolabı 2699 lira. Flavel büro tipi buzdolabı 799 lira. Bulaşık makinesi 1699 lira. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Çamaşır makinesi 1899 lira. Singer Brilliance dikiş makinesi 999 lira. Samsung süpürge 649 lira. Arzum Peta seramik tabanlı ütü 149 lira. Arzum epilasyon aleti 119 lira. Videoya yorum yazmayı unutmayın. Arzum Nuvo saç maşası 89,95. Arzum Lusso el blender seti 249 lira. Polo Smart Sonic yüz temizleme cihazı 29,95. Anır Scale 2 Bluetooth'lu akıllı baskül 169 lira. Şafer Keyfi kahve çelik elektrikli cezve 129 lira. Kiwi bardaklı filtre kahve makinesi 119 lira. Dekoratif çalışma masası 149,95. Dekoratif 5 raflı kitaplık 179,95. 6 çekmeceli saklama dolabı 135. Çift taraflı masa üstü ayna 19,95. Dantel çok amaçlı sepet 4,50. 4 basamaklı merdiven 119,95. Vakumlu poşet seti üçlü 19,95. Hascevher düdüklü tencere seti 179,95. Aksu döküm sahan seti üçlü 165 lira. Aksu döküm kek kalıpları 75 lira. Pasta börek ve borcam taşıma kabı 17,50.
Tulu porselen fincan takımı 2'li 24,95. Lav cam kase 2,50. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Trend saklama kabı üçlü, dörtlü 4,95. Mısır kutusu 3,95. Desenli termos 15,95. Dikdörtgen mikrodalga tenceresi üçlü 10,95. Yuvarlak metal kutu ikili 15,95. Oval kaydırmaz tepsi 7,50. Rook renkli bıçak üçlü 8,50. Rook mutfak makası 5,95. Orkide saksısı 4,95. Aşılı kokulu gül 14,95. Canlı çiçek orkide 29,95. Canlı çiçek şans bambusu 7,95. Helen saksıda mini kurutulmuş çiçek 9,95. Oyuncak prenses oyun evi 49,95. Oyuncak top fırlatan tabanca 7,95. Oyuncak zıp zıp yaylar 3,95. Oyuncak 3 katlı otopark 59,95. Oyuncak renkli halkalar 9,45. Çal Çenepel'in çocuk kitapları 3,95. Yeşil'in Kızı Anne kitapları 4,95. Sabahattin Ali kitapları 3,95. Fonksiyonel laptop, tablet çantası 29,95. Bay günlük ayakkabı 41 ila 43 numara 37,95. Bayan günlük ayakkabı 37 ila 39 numara 37,95. Evoni 3 katlı yetişkin maske 50'li 22,95. Çift kişilik triko battaniye 220 x 240 cm 99,95. Lüks çift kişilik yatak örtüsü takımı 240 x 250 cm 179 lira. Çift kişilik nevresim takımı 200 x 220 cm 99,95. Tek kişilik nevresim takımı 79,95. Örme masa örtüsü 150 x 220 cm 19,95. Silk ve Blue bayan saten şortlu takım 29,95. Silk and Blue bayan dantelli boxer 4,95. Silk and Blue bayan dantelli kaplı sütyen 24,95. Bayan mikro süet tek alt 8,50.
Bayan Etol 9,95. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Penti 50 denye bayan külo U çorap 4,95. Penti pantolon çorap 4,95. Silk and Blue bayan eşleşen çorap ikili 4,95. Bayan şal 9,95. Silk and Blue kız, erkek çocuk uzun kollu pijama takımı 21,95. Silk and Blue bay, bayan uzun kollu pijama takımı 34,95. Torku yağlı süt 4x1 litre 24,95. Pınar tam yağlı süzme peynir 1 kilogram 26,50. Kühne turşu çeşitleri 670 gram 8,50. İçim kekikli labne 275 gram 7,95. Doğuş Karadeniz demlik poşet çay yüzlü 15,95. Eker ayran 6x195 ml 6,75. Eti Pop kek mini muzlu 30x18 gram 12,50. Kınık C Plus limon aromalı doğal mineralli gazlı içecek 5,50. Familia Plus parfümlü tuvalet kağıdı 40'lı 35,95. Bir aktüel kataloğun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.